Bir arkadaş Blackpink editleri de yapar mısın? TikTok'uma atacağım ne olur demiş. Onun için bir edit yapacağız şu an. Ama ondan önce 187 abone için herkese çok teşekkür ederim. Yaklaşık 25-26 fotoğraf indiriyoruz. Blackpink editi yap demiş arkadaş ama ben Jisoo'ya yapmak istedim. İsmini doğru okudum mu bilmiyorum. Ona yapmak istedim. Onun yaklaşık 26 fotoğrafını indirdim Pinterest'ten. Başka platformdan da indirebilirsiniz, fark etmiyor. Editi yaparken yarıda falan kapanırsa veya kapatırsanız editiniz boşa gitmiyor veya kapanmıyor, çöp olmuyor. Bu project yazan buranın altında son yaptığınız, yani yaptığınız tüm editler gözükür. Bu yüzden yorumlarda bu tarz şeyler yazmayın. Editlerinizi çöpe gitmiyor. Oradan basıp devam edebiliyorsunuz. Şurada işaretlediğim yere basıyoruz. Buradan da tekrar işaretlediğim yere basıyoruz. Burada indirdiğimiz fotoğrafları seçip et yazan yere basıyoruz. Ardından sesi videoya ekliyoruz. Sesi nereden bulacağım diyen olursa şurada yukarıda gösterdiğim hesaba paylaşacağım ben sesi. Gösterdiğim hesaptan gidip indirebilirsiniz. Eğer TikTok'unuz yoksa şu telefonlarda kaydet butonu oluyor. Oradan sesi kaydedip kırpıp koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar kısa videoları nasıl indirebilirim, Pinterest'ten inmiyor falan diyenler. Ben WhatsApp'ta herhangi bir arkadaşıma gifleri, gif ara kısmına hangi üyeyi istiyorsam veya kim istiyorsam onun ismini yazıp orada çıkan giflerden istediğimi ona gönderiyorum. O da bana geri iletince bunlar galerime geliyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizde olmuyorsa başka şekilde bulmaya çalışın. Bir elinizle sola, bir elinizle sağa çekerek editi genişletiyorsunuz. Daha kolay oluyor. Seste yükselti oluyor böyle. Bu yükseltilerin tam baş kısmından bölüp diğer yarısını kesiyoruz. Ben göstereceğim. Bu gösterdiğim şekilde yapın.
Bu şekilde tüm fotoğrafları kırpıyoruz. Ben hızlıca geçiyorum buralara. Buraya kadar hatasız her şeyi yaptıktan sonra buradaki fotoğraflar ekrana tam sığsın diye, yani fazlalık olmasın diye tüm fotoğrafları büyüterek koyuyoruz. Ben buraları da hızlıca geçeceğim. Buraya kadar da sorunsuz her şeyi yaptıktan sonra animasyon ekliyoruz gösterdiğim şekilde. Kullanmamız gereken animasyonu şurada üstte göstereceğim ben. Onu seçiyoruz ve tüm fotoğraflara tek tek o animasyonu koyuyoruz. Ben gene buraları hızlıca geçeceğim. Ve yine buraya kadar her şeyi sorunsuz yaptıktan sonra arkadaşımızın bize yolladığı gifleri bu sona ekliyoruz. Ekledikten sonra boşluk kalmasın diye bunu da büyütüyoruz. Sonra sese göre kesiyoruz. Bunların da ayarlamasını sorunsuz bir şekilde yaptıktan sonra animasyon ekliyoruz. Hangi animasyonları koymanız gerektiğini şuraya yazdım. Bu yazdığım şekilde animasyonları seçiyorsunuz. Edit kısa ve özdü. Bunu yapabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan soru olursa yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca editi vereceğim kişiyi bulamazsam isteyen bir kişi belirsin, ona vereceğim. Ama Instagram üzerinden Instagram adresinizi yazın. Ayrıca editini yapmak istediğim herhangi bir grup, idol vesaire veya ne tarz bir edit istediğinizi yorumlarda belirtin. Ona göre video yapabilirim.